Selamünaleyküm dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Instagram'a zaten story anketi atmıştım. M7 ile ilk VS'mi atacağım. Siz de biliyorsunuz uzun zamandır ki uzun zaman değil hiç M7 VS satmadım YouTube kanalında. Ondan sonra bu işte dediğim gibi anket koydum Instagram'a.
Team match, let's go.
Bu arada Instagram'ı takip etmeyenler için linki aşağıya bırakırım, takip edersiniz. Orada anket atıyorum, ne yapmış haberim. İşte bir de iPhone SE'ye 14-15 gündür geçmişim. Bir saniye. Onun ilk deneyimini mi yapalım dedim. Herkes M7 demiş. İyi, nasıl dönüyor?
First point for the red team.
Ah be, olmadı. Sağlık olsun. Şu mikrofonu da kapatalım. Sizler nasılsınız? Keyfiniz yerinde umarım. Fan açık var, orada sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Oğlum uzun zaman oldu ha M7 oynamayalı. Baksanıza eğim çöp. Neyse birazdan çeviririz. Bu arada 2 gündür ilk elim 2 gündür.
Clear!
Güzel. 2 gündür ilk elim. Bu size şey videosunu attım ya.
Cover me!
20 MS HDR. O günden beri girmiyorum. Lobide bir geri çekileceğim.
Reloading!
Üstüme oynamasını bekleyeceğim.
Cover me! Reloading! Target down!
Ciddi VS gibi atıyorum artık VS'leri. Hani kimseye güvencim kalmadı ki yenilmedim ama kimseye güvenmiyorum artık.
Cover me!
Herkes yenmeye oynuyor. Güzel mermi gitti de. Bu arada ben de HDR 20 MS ilk oyuna girdiğimde aldığımda sevinmiştim. Bug'daymış meğerse. Bug'da diyorlar. Herkes 20 MS'miş.
Reloading!
Kötü aç burası. 20 MS alıyorum diye sevinmiştim. Ama halbuki gerçekler acıtır. Şuraya bir prefire atayım da kendine gelsin. Dur. Ben ne ara buraya geldi? Ben sesini duymadım. Güzel. Karşıdaki kardeşim ne güzel oynuyor.
Reloading!
Elim daha ısınmadı. Elim bir ısınsa oynayacağım da. Hadi bakayım. Ben neden bu kadar mermi kaçırdım? O niye o kadar kaçırdı? Kusura bakmayın buralar için. Benim ülkem. Size video çıkarmak istedim.
Enemy down!
Güzel. Şimdi sıkarken hemen ses vermeden.
Target down!
Her zaman tepe avantajı. Gördünüz mü? Orada çıkmaya uğraşmadım direkt.
Enemy down!
Güzel vurdu.
Cover me!
Bu arada yaklaşık hani 8-9 aydır M7 oynamıyorum. Abartısız.
Killing spree for the blue team!
Aim'im çöp olmuş olabilir çünkü M7'de çok teptiği için M4'te stabil bir aim'im var ki M7'de de var da M7 biraz fazla teptiği için aim'i hani zorlandığımdan değil, biliyor musun?
Reloading!
Hani alışamadığımdan iyi mermi atamadığım için konuşamadım. Yeleğim yoktu, güzel vurdu. Aa, yeleğime vurmamış. Tek yedim lan.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Burada siz karşı rakip gibi oynamayın. Yaptığım hataydı ya. Gerçi kulaklıktan çok ses alamıyorum. Yakın zamanda değiştirmem lazım ama. Kardeşim ne pik döndün ya valla. Güzel oyun tarzı güzel ama. Böyle olması daha iyi. En iyisini yapıyor. Lan.
Enemy down!
Güzel vurdum. Bu arada sizlerden bir ricam var. Videolar izleniyor. 2000, 2300, 2400 yani YouTube'a gelen like sayısı az, yani beğenmiyorum. Bir saniye konuşacağım.
Reloading!
Nerede bu? Ha içeriden anlamadım da. Dediğim gibi bu videoya 500 like gelir mi ya? Bu videoya sizden ricam 500 like istiyorum. Lan dur bir saniye. Bak o da tepeye almak istedi.
Target down!
Ama işte high ground'da alırsanız daha iyi.
Cover me!
Kafanızı kullanın her zaman. Strateji.
Reloading!
Tersindeyim şu an. Geri çekildi herhalde.
No mercy!
Güzel. Dediğim gibi bu videoya 500 like gelir ya, inanıyorum size. Çocuk çok güzel joystick yapıyor. Karşıdaki bu arada sizin bildiğiniz Expo değil. Hesabını biri aldı, o oynuyor. Tahmin ettim ama biraz geç döndüm herhalde. Gerçi ES gitmedi.
Clear!
Güzel tahmin. Çok güzel orada demeç verdim.
Cover me! Dead!
Lan ne yaptım be?
Reloading!
Bir tık daha ekmek çıktı beyler. Lan sesimi duymuyor sandım. Onun da canı azdı ya. Güzel şey yaptı. Tahmin etti. Helal olsun. Şu üstten oynayacağım.
Enemy down!
O iş dediğim gibi.
Cover me!
Infomuzu biz de verelim. Lan! O bir tanesini yemedi ha, söyleyeyim size. Şimdi size bir taktik göstereceğim. Ya abi ya. Hafife aldım. Ya orada ilk çıktım, dürbün açmam lazım da biraz geç çıktı rakip. Ama yine de siz öğrenin böyle şeyleri. Ben size gösteriyorum. Tekrardan high ground'da alın.
No mercy!
İşte taktik anladın mı? Size gösteriyorum. Stratejiniz olsun.
Reloading!
Belki biliyorsunuzdur ama bilmeyen kardeşlerime öğretiyorum. Mesela buradan fake ver. Burada, oraya bakacağını biliyordum.
Cover me!
Mesela şurada bir arkaya çekileceksiniz, tamam mı? Gördün mü?
Reloading!
Demeci yedi. O yedi demeci.
The blue team leads with 30 seconds left. Nice shot!
Dediğim gibi güzel oynayın.
Cover me!
Gösteriyorum sizlere, anlatıyorum da. Size benim emeğimin karşılığını boşa çıkarmayın. Güzel. Neyse kardeşlerim, videonun sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyenler bir yoruma şey yazsın.
Blue team victory.
Redline kalp yazsın, tamam mı? Ben de bileyim kim beni buraya kadar izlemiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.